Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere P U B G Mobile için hem altmış F P S hem de hem altmış F P S hem de e, bu son aylarda bu güncellemeden sonra iPhone beş, iPhone beş S, iPhone altı, altı Plus gibi cihazlarda oyundan atma sorunu çok çoğaldı. Kendim de iPhone altı olduğum için e, biliyorum yani nasıl desem size. E, bunun için güzel bir kod buldum. Kodu sizlere vereceğim. Kodu sizlere vereceğim. Şimdi ilk olarak Fizza uygulamasına gidiyoruz. Fizza uygulamasını indirmeyi bilmeyenlere bir dahaki videomda göstereceğim. Config iOS, aşağıda user custom ini metin üzerine basıyoruz. Şu user custom device profilden backup device profilden şuradan itibaren siliyoruz arkadaşlar. Bir aksaklık görmüyorum. Evet, yapıştır dedik. E, siz bu kadar atın, o kendisi zaten atacak. Kaydet dedik, vazgeç dedik, bitti dedik. Bundan sonra tek sıkıntı şeyimiz oyuna girmek kaldı. Bak bir dakika arkadaşlar, çıkış yapalım. P U B G Mobile'e tekrar giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayım. E, oyunda gördüğünüz gibi e, çözünürlük kalitemiz biraz düşürüldüğü için oyundan atma sorunları iptal oluyor.